Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem korkan çocuklarınızın korkularını gidermek için yapılacak olan işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem anne babaya olan sadakatimizi arttırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.